MasterChef'te ortalık karıştı. Bir yarışmacı yaptığı hatayı öyle bir şekilde örtmeye çalıştı ki şefler bile ilk başta bunu yemişti. Fakat ondan sonra tüm gerçek kamera kayıtlarında ortaya çıktı. MasterChef'te ortalık bayağı bir karışacak gibi gözüküyor. Şefleri bu denli üzen ve aynı zamanda sinirlendiren olay ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef tam gaz başladı. Daha ilk bölümünden itibaren, daha doğrusu ana kadroda oynanan ilk oyundan itibaren ortalığın ne kadar kızışacağını ve sürekli olarak kavgalar izleyeceğimizi net bir şekilde görmüş olduk. Çünkü birbirine zıt oldukça fazla karakter var. Tabi daha ilk bölümlerde olduğu için de kural hataları da havada uçuştu. Fakat bu seferki şefleri gerçekten çok sinirlendirdi. Çünkü bir yarışmacı sadece kural hatası yapmamıştı. Yaptığı hatayı da öyle bir şekilde gizlemeye çalıştı ki şefler yemeği yedikten sonra gerçek ortaya çıkınca, kamera kayıtları incelenince Mehmet Şef ve Somer Şef gerçekten çok sinirlendi. Ve demek oluyor ki bundan sonra hiçbirinize güvenmeyeceğiz. Bu sizin yüzünüzden oldu. Yaptığınız çok ayıptı. Diyerek o yarışmacıyı oldukça fazla örselediler. O ismin Eylül olduğu şu an için kuliste dönen bilgiler arasında. Eylül yemeğinde bir kural hatası yapmış. Kural hatasını yaptığı zaman aslında kendisini bir hata yaptığını net bir şekilde görüyoruz. Gizli kamera kayıtlarında en azından. Fakat etrafına bakıyor ve umarım kimse anlamaz diyerek yaptığı kural hatasını hızlı bir şekilde örtbas yaparak şeflere yemeğini tattırıyor. Bazı MasterChef severler şeflerin verdiği tepkiyi abartı bulurken bazıları diskalifiye olması gerektiğini bile söylediler. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.